Bir yerde bir şey de görünmüyor ha.
Bir beklesin de kim arayacak? Bu yanındakini mi arayacak? Tamam da haydi aramadı, atmadı adam para diyecek. Nasıl olacak? İyi tamam, hadi bekliyorum. Hadi kendine iyi bak, hadi Cengiz, görüşürüz. 5 dakikaya arayacaklar şirketten diyor ya.
Tamam.
Ha ben de kayıtlıymış ya lan. Adanalı Cengiz yazmış.
<laughs> İsmini değiş.
Öyle Cengiz diye yazmamışsın da Adanalı Cengiz diye yazmış.
Aha, anladım. Sil onu, Cengiz yaz direkt. Ya da ne ne diye?
Yok kaydetmediydim, aradıydım. O Adanalı Cengiz çıkmış.
Evet. Boşa boşa gidiyor.
Para gönderecek de. Yani yarra. Senem Hanım para gönderecek de şey diyecek. He. Cengiz'in demesi lazım. Abi onda lastikçi bekler. Hemen gönder diyecek. Amına koyayım.
Ya parayı sorguluyorlar. Acaba 1000 lira çok mu az mı?
Yani.
Evet.
Sorgulasın abi. Şeker yapılıyor. Nasıl olacak?
Peki.
Ben lastikçi mi gezeceğim?
Evet. Yani. <laughs> Öyle bir şansımız yok maalesef.
Aynen öyle. Öyle bir şans yok diyecek.
Evet.
Hatta adam değiştirir diyecek.
Ararlarsa.
Adam parayı göndermeye bakacak.
Ararlarsa söylerim. Evet.
Biz de değiştirdik. Bir 500 lira verdik.
Aynen.
E yok.
Allah razı olsun.
Ah söyle. Bunları güzel. Şey. Tamam.
Aslında ben ilgilendirmez de geldim yani. Yardımcı olayım size diye. Yoksa değil.
Ya Allah razı olsun. Ne diyorsun ya?
Yoksa ama öyle.
Yani şimdi ben bir de lastikçi arayacağım burada. Sen biliyorsun direkt geldik.
Ya gördün mü bak arayacağım ya sen hayatta burayı bulamazsın.
Evet. Ya nereden gideceğim ne bileyim ben. <laughs> Ha oradaki de yapmıyordu gördüğün gibi.
Yapmıyor işte.
Hepsi de yapmıyor yani.
Elleri yere kalmış yok. Sadece bunu kalsın.
O zaten şişmiyor. Onu şey yapmak yok.
O ölmüş artık. Onu komple atacak.
Evet.
Komple.
Yine geçin şey.
Lastiği de ölmüş şeyi de.
Yine takmak
Evet.
Sökecek atacak yenisini takacak.
Aynen.
Şimdi can...
Jant da çöp, lastik de çöp.
Aynen öyle.
Aynen.
Çöp.
Baksana.
120 mi vuracak? Hala. 120 mi vuracaksın 130 mu?
120, 130 fark etmez.
Bu çekici biliyor musun? Onun için dedim ya. Kaç hava var?
Lastik kaç ya?
Hadi abi bak.
Nerede bu?